Her yaşın bir güzelliği var. Evet, doğru. Ama yaşımız ilerledikçe işte yüzümüzdeki kırışıklıkların bir güzelliği var mı? O tartışmalı. Çünkü bazı kırışıklıklar aşağı doğru olduğu zaman yüzümüzde yorgun ve bitkin bir yüz ifadesi oluşturabiliyor. Yukarı olduğu zaman işte daha gülen yüz ifadesi oluşabiliyor. İşte bu aşağı doğru olan çizgileri ya da kırışıkları tedavi etmek amacıyla bazen lazerle ya da dermabrazyonla ya da kimyasal peelingle ince çizgileri ortadan kaldırabiliyoruz. Buna ek olarak ise botoks ya da dolgu işlemleriyle kontur sağlama ya da bazı katlantı haline gelmiş çizgileri de ortadan kısmi olarak kaldırılabiliyor. Bazen de yüz yapımız yer çekimine bağlı olarak aşağı doğru sarkmış olabilir. Bu durumda diğer non-invazif işlemler çok etkili olmayacaktır. Bu zaman da yüz germe işlemi yapmamız gerekir. O zaman daha genç ve daha dinamik bir yüz ifadesi oluşturulabilir. Tabii ki yüz germe işlemi de kalıcı olmuyor. Bu da yaklaşık olarak 10-15 sene bir kalıcı oluyor. Sonrasında maalesef yine yer çekimine bağlı olarak yüzümüzde ufak sarkmalar gerçekleşebilmekte. Yüz germeye ek olarak nasıl yüzümüzdeki o kırışıklıklar ya da sarkmaları engelleyebiliriz? Ya da ek işlemler neler yapılabilir? İşte göz kapağı estetiği yapılabiliyor. Ya da dudak bölgesindeki yine dolgu işlemleri, dudak kaldırma işlemleri yapılabilir. Ya da kaş bölgemizdeki düşüklüğü yukarı doğru çekmek için öncelikle botoks işlemi, eğer botoks işlemi etkisiz ya da az etkili gelirse o zaman kaş kaldırma işlemleriyle de kombin işlemler yapılarak daha görsel, daha genç ve daha dinamik bir yüz ifadesi oluşturulabiliyor.